Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank son günlerde finansal piyasalarda yaşanan dalgalanmaların Türkiye'nin ekonomik gerçekleriyle örtüşmediğini söyledi. Bakan Varank video konferans yöntemiyle katıldığı Uludağ Ekonomi Zirvesi'nde konuştu.
Son dönemde birileri bazı idari tasarrufları bahane ederek bir kaos ortamı oluşturma, yatırımcıları tedirgin etme gayreti içerisinde. Ama Türk ekonomisi bu tür tezviratlara karşı güçlüdür. Son günlerde finansal piyasalarda yaşanan dalgalanmaların Türkiye ekonomisinin gerçekleriyle örtüşmediğini bir kez daha ifade etmek istiyorum. KOSGEB'in yeniden kurguladığımız ar-ge programını bu zirve aracılığıyla tüm girişimcilerimize duyurmak isterim. Yeni programa ar-ge, ür-ge ve İnovasyon Destek Programı adını verdik. İlk çağrıya bugün itibariyle çıkıyoruz. Bu çağrıda imalat sanayinde destekleyeceğimiz öncelikli iki sektörü belirledik. Birisi otomotiv, diğeri elektronik. Orta büyüklükteki işletmelere altı milyon, küçük ölçekli işletmelere de bir buçuk milyon liraya kadar destek sağlayacağız. Çağrımız on sekiz Mayıs'a kadar açık.